Fenerbahçe'nin e, başarılı futbolcusu Bright Osayi Samuel. Hemen konuğumuz, hemen onu da canlı olarak alalım. E, çok zorlu bir mücadele. Son dakikada gelen santrası yapılmayan bir gol. Neler söylemek ister?
Can't really say much, you know. It's uh, <sighs> depressing, you know. Um, everyone's sad. Everyone's um, everyone's down, you know. It wasn't a good game. We had one objective, and it was to win today, and we didn't do it. So it's just another bad day, and you know we have to keep our heads up because we still have more games, and that's all I can really say.
Açıkçası çok fazla bir şey söyleyemiyorum bu sonuçla ilgili olarak. İçeride herkes çok üzgün. E, açıkçası iyi bir maç çıkardığımızı da düşünüyorum. İyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum ve hedefimiz bugün galibiyetle ayrılmaktı buradan. Bizler açısından gerçekten kötü bir akşam oldu. Ama kafalarımızı kaldırmamız gerekiyor. Oynayacağımız çok daha fazla maç var. Şu an için söyleyebileceklerim sadece bunlar.
Skor üretmede Fenerbahçe'nin zorlandığını görüyoruz. Takımda bir özgüven eksikliği mi var? Neler söyler bir hücum oyuncusu olarak?
So about creating opportunities, opportunities at the opponent's goal, we have problems. We cannot create opportunities. Is it about the lack of confidence? Because you're an offensive player, what, how can you comment this?
I don't understand the question.
He says that we cannot create many chances. So we are a little bit difficult. We have difficulty to create chances on the third zone.
Bir özgüven eksikliği mi var?
Is it about the lack of confidence? What can you say about this?
Uh, I mean,
Why we cannot create chances?
I mean, personally for me, I think we did create chances. I think the the issue was we couldn't um, put the ball in the back of the net. I think that's literally what it was. I think, you know, everyone's different. You know, some people lack confidence. Um, and, uh, yeah, like I said, I can't really say much. It's just, just a bad day today.
Bana göre bugün pozisyon ürettiğimizi düşünüyorum rakip kalede. Ee, sadece bugün problem olan şey topu ağlarla buluşturamadık. Bizim için problem buydu. Ee, özgüvenle alakalı dolayısıyla bu konuda yorum yapamıyorum. Ee, dolayısıyla çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Söyleyebileceklerim bunlardan ibaret.
Teşekkür ediyoruz kendisine.
Thank you.
Bir hedeften daha uzaklaştı Fenerbahçe.
Muito.
Neler söylemek ister? Rakip kırk beş dakika on kişi oynadı.
Fenerbahçe perdeu mais um objetivo. O que você queria falar sobre o jogo? Porque eles jogaram, na segunda parte jogaram com um jogador menos.
É verdade, perdemos mais um objetivo. Estamos muito tristes, muito desiludidos, sem dúvida alguma. Foi, foi mau, mas temos que pensar que o futuro vai ser melhor e temos que cada um pôr a, a mão na, na consciência e ver o que pode fazer mais para ajudar o clube, porque é nestes momentos que se vê o caráter dos homens e, e eu acredito que todos juntos nós vamos conseguir reverter esta situação.
Dediğiniz gibi bir hedefimizi daha elimizden kaçırdık. Gerçekten çok üzgünüz e, bugünkü almış olduğumuz sonuçtan dolayı. E, şu anda yapmamız gereken şey geleceği düşünmek ve mümkün olan en kısa sürede bu durumu tersine çevirmek için biz oyuncular bir karakter koymak.
Özellikle takımın iyi oynadığı bölümlerde dahi sonuçlandırma kısmında problem olduğunu görüyoruz. Dışarıdan tabii bunu gözlemlemek ayrı ama neler söyler? Bir özgüven eksikliği mi var takımda? Fenerbahçe'nin skor üretememesinin, sonuç alamamasının sebebi nedir ona göre?
Então, na verdade, nas algumas partes do jogo o time jogou bem, mas tinha problema de finalização. Criou muitas chances, mas tinha, não conseguiu finalizar os ataques. O que você acha? Qual é o problema? Você acha que falta de confiança ou por que Fenerbahçe perde muitas chances?
Sim, é isso. O jogo mostra as oportunidades que nós tivemos. Tivemos várias para fazer um, dois, três golos. Podíamos ter ganho por uma vantagem larga. A bola não entra. Claro que é fruto da confiança dos jogadores. Não estamos a atravessar um bom período e, e tudo afeta, né? E, e o que eu digo é pensar no futuro. Já, este já passou, estamos tristes, mas o futebol é assim, nós temos que seguir o nosso caminho e trabalhar ainda mais, porque não estamos a conseguir reverter a situação. O segredo é trabalhar ainda mais, porque ainda há muitas coisas a fazer.
Dediğiniz gibi aslında maçta gösteriyor. Bugün pek çok pozisyona girdik. Belki de iki, üç, dört gol atıp kazanabileceğimiz bir maçtan mağlup ayrıldık. Bunda birçok şeyin etkisi var. Özgüvenin de muhakkak bitiricilikte etkisi oluyor. Şu anda da iyi bir dönemden geçmediğimiz için tabii ki bu tarz olaylar bizi etkileyebiliyor. Ama bu maç geride kaldı. Bizim yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Bunu, bu durumu tersine çevirmenin tek yolu daha fazla çalışmak ve çalışmak. Biz de elimizden gelenin en iyisini yapıp en kısa sürede bu durumu tersine çevirmek istiyoruz.
Teşekkür ediyoruz kendisine.
Obrigado.